Kaç merdiven çıkacağım diye sorar birisi bugün. Sevgili, Medine'nin kelamında merdiven olur. Bu kelamda artık merdivenler sonlanmıştır. An sahalarındayız tümümüzde ve her anda merdiven artık kalmamıştır. Perdeleri açalım der bir diğeri ve öteki sorar, Pe, perde nerede kodlandı diye. Diyebilir misiniz ki perdeler var? Hakkımız olan hakikiyet ve hakikiyette perdelilik artık sonlanmıştır. Ve yine birisi dünya dilini konuşabilirsek aklın kelamı olur muyuz diye sorar. Hakkın kapısına varan aklın siyahlığında her anda vardır. Ondandır ki dünya planeti artık mutlaktır. Bunların soru cevap şekline dönüşmesi hepimizin beklentisi olsaydı bunu yapardık ama iyi bilin ki artık soru yanıt yapmayalım, yapmamalıyız. Herkes kendi diliyle kendini anlattığı zaman yanıt kendi yüceliğiyle dillenecektir ocağında. Şikayet mi? Yok, şikayet etmiyorum ama bilinsin isterim ki ben insana sormam. O insan kendini bilsin, kendini hak etsin ve kodlasın diye beklerim. Ve o insanın da sormadan bilmesidir dileğim. Bir tek şunu bilmek gerekir. Bu bilgilerin amacı şudur. Yaşamları ko, ko sahalamalarıyla tohumlamak. Ko sahalamaları derken türevlemeyi kastediyorum. Her bilginin türevlemeleri olacaktır ve olmaktadır. Eğer yoğunluğunuzda bilginiz çok artmışsa iyi anlayın ki türevleme yapmaktasınız. Hepiniz ko sahalarında türevleme yaptıkça kelamınız mutlak kurulları kayda alabilecek dürüme varacaktır. Dara düşmeyin diye size her şeyi açık vermeye çabalıyorum. İyi anlayın ki açık bilgiden öte bilgiler de vardır ama o bilgileri henüz açmaya niyetim yok. Çünkü sizin kendinizi, kendi yüreğinizi okumanızı dilerim. Budur tercih ettiğim, siz kendinizi okudukça yoğunluğunuz mutlak kurulları kodlayacak dürüme varacaktır. Kanatlanıp uçmanızı değil, hakkın kalemi olmanızı bekliyorum. Eğer hakkın kalemi olabilirseniz, yarınlar mutluluk olacak tüm insanlık için. Ama eğer siz sizi hak etmemişseniz yaşamınız oluşmayacak. Bu da sizin yarınlara varamamanız anlamına gelecek. Keyifli bir çalışma olmadı mı yoksa? Benim için çok keyifliydi bugünkü çalışma.
Ama canlarım, sevgililer, bir tek şunu biliyoruz. Kalemim ilim, yolum kelam, aklımsa mutlakiyet. Bunun ötesi ne kaldı ki? İşte yapmamız istenen bu. Tüp takanlar bugün burada yoktular. Plat, e, plat, Platonlar var yaşamda. Platonlar. Hep tüp takarlar, tüplerle yaşarlar. Takılan o tüpler var ya, her şeyin gizemi orada diye düşünülür. Herkes kendi tüpünü dinler ve tümü aynı tüpü kut, kut, kutsar aslında. Yani bir tüptür yaşam ve her insan o tüpü hak edip kutsar. Ama o tüp hepinizin kendi gerçekliğinizde var ya da yok. Bu ayrı bir sorundur. Ve insanlık bu tüplerle kontrol eder ve edilir. Bugüne kadar böyleydi. İşte bunun içindir ki insansılık devredeydi. Bunun içindir ki insan robotikti. Her şey kendi dahili harici kodlamalarının sonrasında kayda girecekti ki bugün vardığımız nokta budur. Hepimiz kendimizi karşımıza çıkan her şeyi, her sesi hak etmeye çalışacağız ama kaptanlarımız olmayacak. Yularımız olmayacak. Şafağımız, mutluluğumuz olacak. Biz bizim kervanımızdayız. Biz bizim kaynağımızdayız. Hiçbir saha bizim kaynağımızda olmamalıdır. Ve biz hiç kimsenin kayıtlarıyla kontrol kurmaya kalkmamalıyız. Yapılacak olan ne varsa kendimiz, kendi yüreğimiz bunu bilecek ve yapacak. Mutluluk budur canlar. Mutluluk budur. Saygılar sunuyorum hepinize.